Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber benim doğum günümün hediyelerini açacağız.
Zaten beraber
Evet, bugün Beyzanaz'ın doğum günü. Bugün Beyzanaz kaç yaşına girdi? 6.
6.
6 yaşına girdiği için ve güzel güzel hediyeler alındı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada çatı var. Çok güzel bir büyük çatı değil mi?
Bakalım bu nasıl bir hediyeymiş?
Bunu hiç görmemiştim arkadaşlar. Bu çok güzel çünkü filmlerde görüyorum.
Hangisi bakalım ona? Bu hangisiymiş?
Arkadaşlar bende ne var biliyor musunuz?
Göstere kalıyormuş.
Açalım.
Bende bu var. Sadece de bu kostüm.
Hadi bir açalım arkadaşım.
Bu kostüm benimki sen.
Ben şunu açsam arkadaşlar.
Hayır hayır, bunlar benimki.
Ama açabilirim.
Evet, açalım hadi bir.
Ama ben ama
Tamam, yavaş yavaş açalım. Evet, şimdi ilk hediyeyi açıyoruz. Bakalım neymiş?
Bu ne ya?
Aa!
aynısı.
Beyza Lavin'in hediyesinin aynısı. Açalım güzelce.
Ne?
Zaten ben bunu biliyorum.
Bakalım bakalım bakalım.
Ama o da aynısı bence de.
Olabilir. İkinize birer tane alındı. Bakalım bakalım. Çok güzel.
Aynısı.
Öbürünü açalım.
Bence de benim.
Ama onu da açalım, onu da bakalım. O da aynısıdır bence.
Bakalım. Hadi ben açma.
Ama aynısı.
Bekle, açmaysı buradan aç. Neyse ama fark etmez.
Evet.
Çok zor.
Evet, o da aynısı mı? Evet.
Arkadaşlar sonra da parti yapabiliriz.
Evet, bir gösterelim bu oyuncakları. Burada ne varmış? Bir Barbie varmış. Barbie'nin sanki kamp. Evet, kamp mı bu? Evet, kamp seti.
Arkadaşlar şimdi ben bunu açayım. Hangisini açayım ya?
Hangisini önce açar?
Siz karar verin.
Lavin, hangisini önce açalım?
Hayır, alırsın. Hangisini açalım?
Bunu açalım. Bunu açalım.
Şu.
Evet.
Şu.
Evet arkadaşlar ve artı Lavin ablasına doğum günü kartı aldı. Ver arka ablana hemen.
Hemen bunu vereyim.
Teşekkür ederim. Bir tanesi kardeşi Lavin'den, bir tanesi babadan, bir tanesi de annesinden.
Bana da ver. Ama önce bekle. Hadi bakalım.
Anne, benim annem
Aç bir kart. Nasıl bir kartmış? Bakalım neyliymiş? Çok seviyormuş.
Bunu biz okulda işliyoruz.
Ben de onu açalım.
Bakayım bir çıkart bir gösterelim. Teker teker açalım, teker teker açalım.
Çeker çeker Lavinia. Ama Lavin çeker çeker açmayı unuttum.
Bir bakalım, kameraya gösterir misin?
Bu ne?
Bu çok güzel.
Bakayım bir. Tamam, bir bakmam lazım.
Bakın arkadaşlar.
Aa,
Oh, ya bak. O ne? Ben bunu açayım ya.
hayır, ben bunu açayım.
Dur.
Ama.
Birisi bu.
Yol bebek. Yol bebek. Yol.
Ve birisi de bu arkadaşlar. Ve bir tane de LOL bebekli geldi. Açalım bir.
Baba Ne bebek saçma.
Evet. Bir bakalım.
Doğum günün kutlu olsun Beyzanaz.
Evet.
Tankının koklu olsun da kova.
Doğum günü.
Onu da getir yanına. Kutlu olsun Beyzanaz.
Bunu
Happy birthday.
and happy birthday to Beyza.
Yes.
And we got the
Bravo size. Şimdi yavaş yavaş eşyaları açmaya bakalım. Hadi çabucak. Onu açtık sanki değil mi? Şunu mu açmıştık? Bir bakalım, şunu açmıştık.
yok, bu benim de.
O senin de evet.
Evet, hemen açalım.
Baba sen benim arkadaşım mı?
Açalım.
Evet, açalım.
Wow. Oh my god.
Bakalım bu nasıl bir bebekmiş yahu? Bu nasıl bir bebekmiş? Şöyle bakalım.
Hiç de bir şey benzemiyor arkadaşlar.
Çok değişik bir bebekmiş. Çok değişik şeyler varmış. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyuncağımız nasıl? Beyzanaz bir göstertir misin?
Ben böyle bir oyuncak gördüm.
Şöyle bir bebek.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Siz böyle bir oyuncak gördünüz mü?
Böyle bir bebek. Kaşları ve gözleri çıkabiliyor. İstediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Değil mi?
Ben sesim bana sesim.
Evet, hemen. Tamam, hadi değiştirelim. Bunlar ne bilmiyoruz.
Aa, kırmızı
Hadi değiş.
Bunlar bence de yüzüne ait.
kek. <laughs> Kırmızı kek.
Lavin kel yaptı.
Bence de bunlar yüzüne ait.
Evet. Nasıl yapmak istersen, yani hangi çeşit yapmak istersen, ama kaşlarını çıkartmışsın. Gözlerini de çıkarttın.
Hüseyin
Saçlarını çıkart.
Aa, kakası.
Evet. Şimdi Lavin sen yeniden tak onları.
Ama takamıyorum.
Takman lazım ama.
Çıkartamıyoruz.
Evet, bunları <laughs> arkadaşlar bunun saçını çıkıyor.
Evet. Saçını yeniden tak. Yeniden başka yüzünü değiştir.
Hemen değiştireceğim ama birazcık soracak ve geçelim bakalım.
Bakalım bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar koyamıyorum bunu ya.
Bakalım bakalım bakalım.
Nasıl koyuluyor?
Şöyle olması lazım.
Şöyle.
Evet. Tamam.
Şimdi ben köşelerini takacağım.
Gözlerini taktın mı Lavin? Bakalım bir. Kameraya göstertir misin? Evet.
Şimdi kalkacağım. Tamam ne?
Ağzının hangisini yapacaksın?
Deli yapacağım.
Hadi onu da yap.
Evet arkadaşlar, birisi bana yardımcı olsun.
Yaptım.
Buyurun arkadaşım.
Bana bıçak lazım.
Kaşlarını ben kaşlarını
Niçin? Onu açmak için mi?
Evet.
kalp yapacağım.
Tamam. Değişik değişik kaşlı yapıyorsun sanki. Bakalım.
Değişik yapıyorum ben. Kafası ne olsun? Böyle bir bana şöyle sana.
Öbürü şuralarda sanki.
Şöyle.
Öbürsü de.
Ne yaptın Beyzanaz? Daha açamadın mı ya?
Açamıyorum.
Ver bana hemen açayım onu. Şimdi parçalarını açtık.
Bakın ben yaptım.
Bakalım nasıl yapmışsın. Lavin bir göster bir kameraya. Dilini çıkartmış gibi mi olmuş? Ne olmuş?
Ben de böyle.
<laughs> Çok değişik yapmışsın. Yeniden değiştir onun yüzünü. Şöyle bir bakalım, kameraya baksın bir.
Ben nasıl yapacağımı biliyorum. Önce bunları bir çıkartayım.
Ben yüzünü
Tamam.
Çok çok değişik yapacaksınız.
öyle yapsam. Yüzünü ben böyle yapsam. Bak.
Ondan sonra ne yapalım? Bu kaşları koyalım.
Tamam.
Bu kaşlar birazcık komik olacak. Ondan size göstermeyeceğim. Kaplet. Ben çok güzel bir şey yapacağım. O yüzden onlara hiç...
Bir kameraya göstertir misin? Bak nasıl yaptın. Şu haline bakalım bir.
Aa! Yeah.
Ağzı normal olacak. Ağzı yok ama normal.
Yani bu benim.
Bakalım.
Bu benim.
Lavin sen saçı çıkartmış seninki.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Bunu ben koymak istiyorum. Nereye koyayım? Yok.
Şimdi kalkın.
Yok.
Onu nereye koydun? O saçının bir yerine giriyor değil mi?
Evet, yeni geliyor ama ben
Ben
Evet
değil.
saçını
arkadaşlar, öbür oyuncağımız da nasıl? Barbie bebek ve çadırı. Şurada neleri var?
Ama arkadaşlar, hayır bunlar.
Çaydanlık gibi bir şeyler. Yani kamp ile ilgili her şeyi içinde var.
Arkadaşlar ben bunlar içecekler. Birisi küçük,
İçecekler, evet.
Baba benim
birisi büyük.
Şu şekilde açılımı.
istediklerim dedi.
Bu şekilde. Barbie içine koy babacığım.
Böyle. Barbie böyle oturacak.
Evet, içine giriyor.
Piknik böyle. Ve benimkini arkadaşlar tam açmadık. Hadi bakalım ben.
Şimdi açacağız bakalım. Nasıl olacak arkadaşlar?
Evet.
Şimdi bütün oyuncakları açtık. Güzelce kamp alanımızı kuruyoruz. Değil mi?
Evet Barbie'ler şimdi kalbimizle kam yapacaklar.
Arkadaşlar ben bunu giydiremedim. Açık var, giydiremedim.
Topuklu ayakkabılarını giydiler.
Babam giydirecek. Babam burada. Babam böyle yapacak.
Giydirebiliriz bakalım bir böyle yardım edebiliriz sana.
Arkadaşlar Barbie böyle büyük bir krema seçti. O yüzden kremanı böyle yutacak. Hadi bakalım bir hikaye yapmaya karar verdik. Hadi bakalım. Ay ya ben bir içecek içeyim. Neyse.
Susamış mı?
Evet çok susamış.
Ormanda tek başına mı kalmış?
Hayır tek başına kalmamış. Sadece de arkadaşı var.
Lan sen ne yaptın babacığım?
Ayakkabı giyeyim.
Neyse.
Giydirdin mi ayakkabılarını?
Çok susamış.
Çok güzel ya. Bunu neyse koyayım da. Aa, bunları içecekleri içe koyayım mı bari soğumasın.
Benim bir Ve öbür
Sıcak olmasın.
Evet
esecek nerede?
Koyuyoruz.
arkadaşlar, videomuzun sonuna yaklaşıyoruz.
Yok yok ya, bir hikaye yapmadık ki biz.
Hikayeyi başka videolarda yaparız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın ve var arkadaşlar unutmayın ve like atmayı
Yorum yapmayı unutmayın değil mi arkadaşım? Like atmayı unutmayın. Lavin sen ne der misin?
Güzel like atmayı unutmayın.
unutmayın ve
Yorum yazmayı da unutmayın. Kalbinizi hiç asla kaybetmeyin. Güzel babanız olsun, güzel anneniz olsun, güzel anneniz babanız eviniz hiç yıkılmasın.
doğum
Üstüne
Evet, çok güzel, çok güzel dileklerle.
gününüz olursa sizin anneniz de böyle hediyeler alabilir.
Lavin'den çok güzel dilekler. Bye bye.
Bye bye ve arkadaşlar bye bye bye.
Bye bye Lavin.